Değerli arkadaşlar, herkese selam. Bildiğiniz üzere Halk Eğitim Merkezleri ile alakalı videolar hazırlamaya devam ediyoruz. Bir müddettir de video çekemiyorduk. Çünkü gündemde önemli bir değişiklik olmuyordu. Fakat ara ara gelen sorular eşliğinde sistemle alakalı değişiklikleri ve son güncellemeleri birlikte paylaştığımız videolar hazırlıyoruz. Epey bir aradan sonra beraberiz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Şu aralar sıklıkla gelen soru, Halk Eğitim Merkezlerini arıyorlar ve Halk Eğitim Merkezleri onlara olumlu ya da olumsuz bir cevap vermiyor. Ekim ayı bitti, işte Kasım'da bitti, umudunuzu keselim mi diye. Ya da uzun zamandır yayın yapmıyorsunuz, olumsuz bir şey mi var? Halk Eğitim Merkezi Ocak'ta kursların açılacağını söyledi, spor kursları açılacak mı? Tarzında sorular. <clears throat> Yani bizim durumumuz ne olacak tarzındaki soruları şimdi beraber bir genel bir değerlendirme eşliğinde bakalım. Arkadaşlar, e-yaygın sistemde biliyorsunuz bu sene önemli değişiklikler oldu. Bu değişikliklerin başlıcası ve en belirleyici olanı kota oldu. Kota olunca belli bir saat tanımlandı. Biliyorsunuz bundan önceki videolarımızda bundan detaylardan bahsettik. Her ilin kotası değişik şartlarda belirlendi. Ve o kotayı aşmamak suretiyle belli kriterlerde kurslar açılmaya başlandı. Galiba bir 10-15 gün önce artık ben bununla alakalı video hazırlamıştım. Halk Eğitim Merkezlerindeki kursların başladığını buradan söylemiştim. Şimdi değerli arkadaşlar, uygulama takvimiyle alakalı çok video hazırladığım için buraları hızlı geçiyorum. Sadece burada dikkat edeceğiniz 3 tane ana bölüm var. 3 ana bölümü de başlıklara ayırıp değerlendireceğiz. Hızlı bir şekilde özet yapacağız. İstisna, yani her türlü kurs açılacak durumlar var. Kimlere kurs direkt açılıyor? Halk Eğitim Merkezlerinin kadrolu öğretmenlerine, tutuklu ve hükümlere yönelik açılacak kurslara, eğitici gideri karşı taraf. Yani örnek belediye ile işbirliği halindesin. Belediye usta öğreticinin ücretini kendi ödüyor. O zaman direkt açılabiliyor kurslar. Döner sermayesi olanlar bakanlıkça, tabi orada cirodan bahsediyor. Bakanlıkça belirlenecek kurslar. Bu kurslar uygulamada istisna. Diğer başlığımız neydi? Öncelikli kurslar. Kotaya dahil fakat öncelikli. Tüm kursların içinde kota geçerli. Şunlar kotadan muaf. Fakat bunlarda da öncelik var. Okuma yazma kursları, özel eğitim kursları, unutulmaya yüz tutmuş kurslar, istihdama yönelik kurslar, kadınların ve dezavantajlı bireylerin sosyal hayatına katılımı. Yani bu belirlediğimiz 5 başlıkta da öncelik var. Bir de öncelik olmayan ve hatta zorunlu olmadıkça açılmayacaktır diye ibare düşülen kurslar var. Bunlar ne? İstihdama yönelik kurslar hariç HEMBA'da yer alan kurslar. HEMBA'da varsa kursu açmayın ama istihdama yönelikse açın diyor.
Okullarda ders dışı eğitim çalışmaları kapsamında yürütülebilecek kurslar. Arkadaşlar okullarda biliyorsunuz egzersiz diye bir olay var. Egzersiz olayı şu: kadrolu öğretmenler ders dışında kurslar açabiliyor egzersiz adı altında. Kadrolu öğretmen o kursu açıyorsa egzersiz kapsamında usta öğretici ekstradan oraya gidip o kursu başlatamıyor. Önemli bir çoğunluk usta öğreticilerimizin mağdur olduğu konu bu. Önceden okullarda kurslar açılıyordu. Artık o kurs egzersiz kapsamında açılabilecekse usta öğretici görevlendirmesi yapılmıyor. Diğer mağduriyet sebebi de şu: diğer kamu kurum ve kuruluşlarının kurs verebildiği alanlarda yer alan kurslar. Bunu biraz incelememiz gerekiyor. Ne demek bu? Değerli arkadaşlar biliyorsunuz Halk Eğitim Merkezi ile benzer şekilde kurs açan bazı kurumlar var. Neler var mesela? Müftülük var. Müftülük din eğitimi alanında kurslar açabiliyor. Onların çalışma prensibi farklı. İşte oradaki çalışma durumuna göre görevlendirme türleri farklı. Eğer ki din eğitimi alanında kursu müftülük veriyorsa halk eğitim merkezlerinin zorunlu olmadıkça bu kurslara açılmayacağı maddesi uyarınca şuradaki başlıkta yer alan kurslar açılmıyor. Yani bizim usta öğreticilerimizin önemli bir çoğunluğu bu din eğitimi alandaki kurslardan bu sene görev alamadılar. Diğer bir konu kurum, hani Gençlik Spor var mesela. Gençlik Spor'un da kendi GSB Edu diye bir sistemleri var. Oraya başvuru yapılıyor. Aynı halk eğitim merkezleri gibi. Onlar da spor kurslarına öncelikli bir şekilde yurtlarda vesaire açılan kurslarda kendi usta öğreticisini çalıştırıyor. Halk eğitim merkezlerine, yani yaygın eğitim merkezinde genel müdürlüğünden gelen yazı uyarınca işte burada gördüğünüz diğer kamu kurum ve kuruluşlarının açabildiği alanlarda yer alan spor kurslarda, yani bizim usta öğreticilerimizden spor alanında görev alanlarda böyle bir durumla karşı karşıya kaldılar. Burada şöyle bir başlık var. Tercihen öncelik olarak planlanmayan kurslar. Tercihen öncelik olarak planlanmayan. Bunlar öncelikli kurslar, bunlar da öncelikli olmayan kurslar. Zorunlu olmadıkça aşağıdaki kurslar uygulama kapsamında açılmayacaktır denmiş. Şimdi arkadaşlar bize gelen soruların önemli bir çoğunluğu şu. Biliyorsunuz halk eğitim merkezlerinin açtığı tüm kurslar e-yaygın sistemi üzerinden değerlendirilebiliyor mu? Nasıl? Daha önceki videolarda defalarca söyledik. Başvurulardan geliyoruz. Kurs kayıt işlemlerinden ön başvuru yap diyerek mesela bir il seçiyoruz. Örnek ne olsun? İstanbul olsun. Büyük bir şehrimiz olsun. İstanbul'da ilçe seçmeden direkt kurslar listele dersek İstanbul'da açılmış bütün kursları görüyoruz. Örnek veriyorum, aşçı çırağından tutun da aşağı doğru ilk yardımdan, Kur'an-ı Kerim'den, sosyal uyumdan, karateden var. Bir sürü kurs açılmış değişik illerde. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Mesela Adalar Halk Eğitim Merkezi açmış, merkez binada açmış. Bazıları da İSMEK gibi yerlerde oluyor. Hani karşı tarafta mesela ne var burada bakalım. Boğazköy İSMEK. Hani demiştik ya burada.
İstisna olanlarda ne vardı? Eğitici giderleri işbirliği yapılan kurum kuruluş tarafından ödeniyorsa direkt o kurs sorgusuz yani açılabiliyor. O modül varsa açılabiliyor demektir. Peki biz buradan nasıl bir soruyla karşılaşıyoruz? Öncelikle onu söyleyelim. Değerli arkadaşlarım, bizim usta öğreticilerimiz bize ulaşınca şöyle bir şey söylüyorlar. Diyorlar ki sizin açılmaz dediğiniz, bizim Halk Eğitim Merkezi tarafından da açılmayacak kurs falanca ilde açılmış, filanca yerde başlamış. Bize niye başlanmıyor? İşte onlar şöyle mi, onlar böyle mi? İşte bir sürü hani şeye geliyor bu sefer. Hani o kelimeyi de kullanmak istemiyorum ama onun bir tanıdığı var, o açtı vesaire vesaire. Birçok halk eğitim töhmet altında kalıyor. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Bu yazılar herkesi bağlıyor. İstisna kurslar belli, öncelik verilecek kurslar belli, tercihen öncelik olarak planlanmayan kurslar belli, zorunlu olmadıkça diyor. Eğer ki bazı başlıklar varsa, mesela 1. O kursu kadrolu öğretmen açtıysa, 2. İSMEK gibi, hani şurada demiştik ya, eğitici giderleri karşı taraftan karşılanmıyorsa, 3. Bak kadrolu dedik, İSMEK dedik. Buradaki olay zorunlu bir hal varsa, 3. başlıkta o sayılabilir. O kursun bu başlıklar altında açılmaması gerekiyor. Açıldıysa ne oluyor? İşte bundan sonra işte o mu bu mu diye birçok konu çıkıyor. Ama ana fikir şu arkadaşlar. Hani konuşmalarımızda da söylüyoruz. Şuraya da yazdım. Hani bu akşam da var. Mesela X'te usta öğretici tag etkinliği yapmışlar. 29 Ekim, 29 Kasım pardon 2024 Cuma, yani bugünden bahsediyor. Etkinlik var Twitter'da. Bu usta öğreticilerin birleşip işte bir etkinlik platformunda Usta Öğreticiler Susmayacak isimli bir tagda buluşuyor. Sesi duyurup işte gündemde yer almaya çalışılıyor. Ve sesleriyle alakalı değişik illerde değişik toplantılar yapılıyor. Usta öğreticiler de tek başına sadece bu durumla karşılaşıp bir sıkıntım var acaba diyerekten birçok kanala ulaşmaya çalışıyor ama bu tip yerlerde ya da derneklerde, federasyonlarda ya da böyle YouTube'da, şurada burada kanallarda toplanabilirsek eğer seslerimizin daha iyi duyulabileceği bir kesin. Ben kendi kanalım için de söylüyorum. Çok büyük teveccüh var. Allah razı olsun. Ben bu yola başlarken bu kadar abone olacağını düşünmemiştim. İzleyip şu anda abone olmayan varsa rica ediyorum. Kanalın büyümesi herkes için büyük avantaj olacağı için sesimizin daha güçlü duyulabilmesi için bu federasyonların yaptığı işte Twitter'daki etkinliklere, ne bileyim kendi ilinizde herhangi bir şekilde bir basına açıklama yapılıyorsa bunlara böyle bir sizler de dahil olun. Gündemle alakalı fikir sahibi olun. Herhangi bir olumsuzluk durumunda da direkt bilgi sahibi olduğunuz için gerekli şeyleri, yaklaşımlarda bulunursunuz. Konuşmaları yaparsınız. En önemli güç malum bilgi. Bilgi edindikten sonra da devamı geliyor. Ben de gündemde değişiklik oldukça Yeni görevlendirmeler ya da ücretle alakalı bir değişiklik oldukça size tekrardan bilgi vermeye devam etmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. İzleyip bu saatte yani destek verdiğiniz için de sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kolay gelsin değerli arkadaşlar.